<laughs> Te, e, <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün hmm, İnternet Kafe Simülatörü'nün üçüncü bölümünü oynayacağız. Ya da çekeceğiz, bilmiyorum da. Ben öyle diyorum. Şu görüntüyü kabart ya. Çok kötü oluyor. Benim bir kaydım vardı. Ona giriyorum. Hmm. O da dünkü kayıt mı? He. İkinci bölüm mü dedim bilmiyorum da herhalde ikinci, üçüncü bölüm lan. He, üçüncü bölüm, üçüncü bölüm. Neyse o ço çocuğumuz olmuştu. Çocuğumuz nerede? Ha tamam. Yerim lan seni. E, buzdolabına bir bakak. Buzdolabını doldurduk. Ha. Sana morali yüzde yüz mü? Bir şey göndererek çocuğa zaten arada sırada gelir bakar. Ahmet bak. Ahmet arkadaşıma örnek indirdiysen. Geliyorsun buradan mesela. Dur lan. Şu gitsinmiş reklam şeyi. İnterneti kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Ahmet kanki bir dakika beklemem lazım. Hadi ya. Onu ne? Üf, adamın ordusuna bak amına koyayım. Hadi lan çok ne kadar çok bekledi amına. Amına ke tövbe estağfurullah ke. Ben ne diyorum ya? Ne yapayım ben bunu ya? Ya. Oyun oynayacağımıza videomuzu çekip bakma. Bala.
Şu bir gitsin Ahmet, sana göstereyim. Ahmet Paraz arkadaşım, burada uyandın ya. Böyle burada çocuğum var mesela, karım var. Geliyorsun burada, kapıyı mı açamıyorum buradaki? İşte alt tarafta bak şurada. Kapıyı açmak için bas diyor. Ben bastım, açtım. Asansör için yine aynısını yapacağız. Şurada yine çıktığımız anda şöyle asansör var. Yine asansör düğmesi var. Üst tarafa basıyorsun. Asansör geliyor. Alt tarafa basarsan eksi bire iner. Zaten başka kat yok ki. Ondan sonra bunun içine giriyoruz. Eğer internet kafene gitmek için şu en alttaki düğme, evine gitmek istiyorsan en şurada üç yazıyor ya, oraya basacaksın. Ve bire basacaksın aşağı inmek için. Ben şimdi aşağı iniyorum. Aman ne oldu? Ne oldu? Asansörde kaldık la. Baba. Özür dilerim şeytan. Ya niye dondu? Yeni günden herkese merhaba. Senin bana. E dükkanı da açamıyorsan ben sana aman çok çok soğuk ya hava. Ben bir dükkana gideyim. Bir dakika şunu bekleyeyim ya. Hadi. Geldik şimdi. Elektrikler kesildi diyor. Şu ne lan? Ha, korktuğu için. Sık şunu. Tamam şimdi. E, şura ne oluyor lan? Şuraya geliyorsun Ahmet. Bilgisayar kullanmak için basanın kapıyı açın ya, ona as aynı onun gibi basıyorsun altta bak. Şu tarafta. Ne oluyor lan? Ondan sonra ona basıyorsun. Bilgisayarı açmak için basın diyor. Ne oldu lan bu? Dur dur. Oyuna gir. Monitör açılırken bekleyelim biraz. Evet geldik şimdi. E, sen kafeyi açmayı bilmiyorsan bak şurada sağ üst köşe miydi sol üst köşe miydi unuttum. Ee, şurada kapalı yazıyor. Dur. Şu gitsin. Onun üstüne basıyorum. Ondan sonra dükkan açılmış oluyor. Dükkan açık olduğunu da şurada open yazıyor ya, oradan görüyor. Bir de açıldı yazıyor orada. Benim e, şuraya dükkanımın adını otuz bir siktir git lan. Benim bir tane daha bilgisayar almam lazım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha şundan almam lazım.
İyi de yetmiyor mu oğlum bu adam?
Hmm, hiç kimse görmedim onu da. Monitör böyle miydi, bana mı öyle geldi? Monitör şöyle düzgünce böyle duruyordu vallahi. Hadi ya, maskotu iş yap da gelsinler hemen. Abla bağırma sen gel. Ilık mı diyor, yirmi iki iyi. Aa, oraya niye atıyorsun? Bakın şey yapıyoruz. At lan at. Abla geldi. Nereden oynuyorsun abla? Oradan oynuyorsan iki tane daha sipariş edeceğim bundan. Eee şuradan gir. Ne diyor? Öde. Şuraya geleyim hemen. Hmm, parayı vermişti o. İşte Zamazor'a giriyoruz. Orası Amazor'da Zamazor yazmışlar. Şu oyun makinesi. Nerede, nereden almıştım ben onu? Ya nasıl yetersiz bakiye? Şimdi alın, alabilir miyim? Ya nasıl yetersiz? dört, iki, altı, altı yüz yedi, dört, altı yüz dört, dur lan. altı yüz kırk iki mi altı yüz kırk altı mı ne? Benim yedi yüz liram var, alırım. dört, iki, altı, altı, iki, dört, altı, iki, dört, altı yüz yirmi dört lira. Hmm. Kendime al, kabin kafe diyor, oraya alsam. Arkadaşlar hmm, masa alayım, monitör alacağım yine. Şu ikisini de alayım, ondan sonra işler karışacak. Çok iyi olacak. yedi yüz lira mı vardı benim? Şunu aldım. Alsana şunu. Aldın mı? Yo. yüz dört liram mı var lan benim? Ya bunu da alamıyorum, baksana.
Ya üf, hemen bilgisayarı yakıyorsunuz ya. Ya ne izliyorsun? Kö Lan sön sön. Bu kasa yanıyor hala, bilgisayar açık. Lan bitti, hala sönmedi yangın. Git git git. Ya oğlum kasa. Olacak paramız yok. Şuradan git hızlıca. Şurada yok, burası değil. Çekil lan. Ver lan bir tane. Lan sıkma sıkma. Aa. Bilgisayar yandı bile. Ya niye böyle oluyor bu? Hala yanıyor mu? Şurada. Valla. Oynayabilirsin abla. Açayım hemen. otuz beş etmeli arkadaşı. Virüs taramasını başlatak. Steam'den bir oyun almam lazım ama param yok. Şuraya gir. Şurada Zamazor'a gir diyecektim. Ne oluyor? Heh. Zamazor. Şunu ikisini iptal et. Kir kripto. Kripto satayım mı? Kaç liram var? on. yirmi. kırk olur mu? Çekil ya. Bana şimdi para mı gelmiş oluyor? Sen ne yapıyorsun lan polis? altmış dokuz lira. Oyna abla oyna. Lan bak kadınsın daha sansör sansöret marsaret yazıyor, ne yapayım? Aa saat birden başlıyor. Kapandı. Çık lan. Hadi. Oo abla dur paranı alayım. İyi hadi git. Buraya.
Ya monitörümü tek... Bak bir sen monitörün üstüne mi basıyor bu adamlar? Benim ayak izim olamaz. Tam zamanıma buluyorum bayılmayı ya. Oo. Annen gelmedi mi hala senin oğlum? Ya dükkan açık kaldı ya. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Sana bakmıyorlarmış kimse. Hadi ya, dükkandaki bütün eşyaları çalacak bu. Ya açıl sen de artık, açıl. Hızlıca koş. Ya nasıl bir iştir? Siktir. Öldü mü lan o? Tamam. Çekil. Neyimi çaldı o benim ya? Gel gel. Gel. Hoppala gitti. Üç tane beyzbol sopası buluyor. Neyi çaldı? Monitörü çalmış. Atla atla şunları. Ondan. Neyse ben bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Çok sinirlendim. Ben burayı öbür bölümde düzeltirim ve bir monitör alırım. Da. Üf. Sen ne yapıyorsun kaslı? O abla ne yapıyorsun, iyi misin? Sen sevgi sevgilin var mı? Alabiliyor musun üç tane? Dilenci buradan geçiyor mu? Beyzbol sopası dilenci. Bir de çantaya mı ihtiyacım var benim ya? Bir dakika bekle abi. Ya yetersiz bak ki. Kapat şu videoyu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.